Tamam, artık kayıttayız. Şimdi Visual Studio kurulu olacak dedik. bir, iki. Şimdi Visual Studio'yu başlatıyorum. Çünkü Visual Studio bir sürü programlama diline, diline altyapı oluşturan bir platforma sahip. Bize masaüstü programlama, nesne programlama dili lazım. Create new, Create a New Project'ten giriş yapıyorum. Şurası C Sharp Windows Desktop seçili iken şunu Windows Forms App Network Net Framework seçiyorum ve Next diyorum. Şimdi yeni bir proje gelecek karşıma. Az önce dörttü. Bakın artık bu beş olarak şu yola, şu klasöre yeni bir proje dosyası oluşturuyor. Proje klasörü oluşturuyor. Create diyerek oluşturuyorum. Karşıma boş bir ekran gelecek. Geldi. Burada çalışabilirim. Programlarımı burada yapabilirim. Bunu büyütüp küçültebilirim. Burası benim çalışma alanım. Ee, şuradan kullanacağım nesneleri Search'ten alıyorum. Şunu biraz daraltmışım, genişletiyorum. Şuradan üzerine gelince genişle diyebilirim. Şu şekilde. Veya buraya sabitleyebilirim. Sabitledim. Alacağım nesneleri buradan kullanacağım. Şimdi konumuz nesne programlama olunca bunlar bizim için çok önem arz ediyor. Şimdi az önce basit bir iş yaptım. Textbox'a bir değer giriliyordu. Bunu tekrar anlatacağım ve biraz sonra size soracağım. Textbox'a değer giriyorduk ve bir butona basarak bu değeri kıyaslıyorduk, sonucu yazdırıyorduk. Yine tekrar buradan textbox'ı arıyorum. Şöyle göz kararı arıyorum. Burada bir yerdeydi. Şu. Bulamazsam şuraya text yazıyorum. Bir de şöyle yazdığımda tamamen gelmiş olacaktır. Geldi. Şu şekilde sürüklüyorum. Tasarım için şöyle ortada dursun. Daha sonra tabi bu güzel tasarım görselliğin nasıl olabileceğini falan da ayarlarız. Görürüz. Bir de buton koyuyorum. Koydum. Butonda buton bir yazıyor ama sonra değiştiririz, onları öğreteceğim. Şimdi en basit haliyle gösteriyorum. Bir de iletileri alabilmem için label eklemem gerekiyor. Şöyle bir de şunu aldım. Evet. Şimdi şu butona bastığımda bu kutucuğa girilen değerin sonucunu şuraya yaz. Değil mi? Çift tıkladım. If şayet textbox bir nokta text Küçük eşit, küçükse beşten, sayı beşten küçük desin. Şuraya label bir nokta text eşittir tırnak içinde noktalı virgül sayı beşten küçük, else sayı beşten büyük dedim, küçük dedim. Şuraya convert edecektim. Sayıya çevireceğim bunu. Evet. Hemen testimi yapıyorum. Şununla programımı çalıştırıyorum. Masaüstü programına çıktı aldığımda nasıl çalışacağını görmüş olacağım. dört dedim. Sayı beşten küçük. sekiz dedim. Sayı beşten büyük. Sadece bunu yapmanızı isteyeceğim. Şimdi yaptıklarımı siliyorum. Bu arada bunu videoya kaydettim. Ödev verdim de buradan çalışabilirsiniz diye. İsterseniz videoyu şimdi sizin için çalıştırayım.